Evet, bugün evimizde temizlik günü. Bakalım ne kadar sürecek temizliğimiz. Önce bir süpürelim. Aa, süpürgemiz bozulmuş. Süpürge çalışmıyor. Hemen tamirciyi arayalım. Alo.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Bizim süpürgemiz bozuldu da bize yardımcı olabilir misiniz? Tamam, hadi görüşürüz. Şimdi tamirci gelir.
Ben geldim.
Aa, tamirci geldi. Hem de iki tane kocaman tamir setiyle geldi. Süpürgem bozuldu. Bugün temizlik yapacaktım ama olmadı.
Bakalım ilk önce.
Sizce tamir olacak mı? Nasıl görünüyor?
Olur olur.
Tamirci tamir edebilecek mi bakalım süpürgemizi?
Tamir ederim.
Bak.
Hı. Şimdi şuraya bakalım. Bunlardan
Tamirci bey, iyi ki geldiniz ya. Yoksa ben bugün bu temizliği yapamayacaktım.
Tornavida unutmuşum.
Yoksa bir yeri tıkandı mı?
Yok.
Motoru mu bozulmuş?
Bakıyorum da. Hı.
Yeni süpürge mi almamız gerekecek yoksa?
İyi. Tamir olur diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Fiş takılı mı?
Evet, takılı. Yaptınız mı?
Yapılı gibi.
Şimdi fişini çekelim, bir daha deneyin.
Dur bakalım tekrardan. Bu taraf bakalım kablo sorunu var mı?
Fişini takmak için bekliyorum. Hadi bakalım çalışacak mı acaba?
İsterseniz onu koyun. Birazdan takacağız.
Tamam, elimde tutayım. Siz tak dediğiniz zaman takayım, tamam mı?
Hı.
Bugün de işim çoktu ama
Bilmiyorum.
bozulmuş süpürgemiz.
Bozulmamış ya.
Neden çalışmıyor ama?
Bazen şeyler böyle olabiliyor.
Olabiliyor mu?
Evet. Dur bir tornavidadan bakayım ya. Aa, Sonra
Bir sürü de malzemeniz varmış sizin, çok güzel.
Evet de farklı tornavidamı unutmuşum.
Eyvah, yapılmayacak mı yoksa?
Yapılır da daha zor yapılır.
Zor mu olur?
Allah. Burasında bir şey var sanki. Tıkanmış gibi.
Tıkanmış mı?
Ama tıkanmamış.
Kapatın isterseniz o kapağı.
Kapatalım.
Yaptınız galiba.
Daha yok, birazdan deneyelim.
Deneyelim mi? Fişini takıp deneyelim isterseniz.
Yok. Şunu da takayım, deneyelim.
Tamam.
Belki de süpürge bozulmuş olabilir.
Eyvah, zaten süpürgemiz bozulmuş diye sizi çağırdım.
Tam bir takın.
Bir takmaya geçeyim bakalım ben. Aa, gerçekten çalışmıyor süpürgemiz. Aa, çalıştı. Bravo size. Çok teşekkür ederim.
Rica. İsterseniz sorunları varsa bakabilirim.
Yok, artık çalıştı. Bir daha bozulursa yine çağırırım ben sizi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, her şey güzelce çalışıyor. Tamir setlerinizi burada unutmayın, tamam mı? Hepsini toplayın.
Toplayıp ben gideyim.
Çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Ah, şunu unutmuşum. Bir daha böyle olursa beni çağırabilirsiniz.
Evet, tabii ki. Ben çok memnun kaldım. Çok güzel tamir ettiniz. Çok teşekkür ederiz. O kapat. Onu da kapat. Evet, telefonunuzu da alın. Aa,
Evet.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.